Hepinize yeni bir videodan selamlar, saygılar millet. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Ben Tarık. Bugün sizlere efsane ötesi Razer Texture Pack'i tanıtacağım. Umarım güzel, hoş bir video olur. Emeğimin karşılığı için alt taraftan 2 saniyenizi ayırıp videomu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. İsterseniz fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet çok değerli dostlarım, birinci partide karşınızdayım. Umarım güzel, hoş bir video olur diyerekten şöyle hemen hızlı bir şekilde chestlerimi toplamak istiyorum. Abi güzel, en azından zırhımızı çıkarttık. Şöyle hemen şuraya doğru gitmek istiyorum ben de. Abi az daha düşüyorduk vallahi havada. O zaman abi arkadaşlar bu arada yavaştan da bir yani Skywars'ı öğrendiğimi düşünüyorum. Siz de nasıl oynadığımı yorum arkasında belirtirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Ve ayrıca texture pack'i de indirmek isterseniz arkadaşlar yorumlar kısmının en üstüne sabitlemişimdir. Sizler de oradan indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Arkamdan adam var mı? Yok abi. Güzel. Chestler bize kaldı. Hemen hızlı bir şekilde toplayalım abi. Hemen şu zombimizi de koyalım. Hatta hızlısından. Arkadaşlar texture pack'te şeyler hiç güzel olmamış ya, zırhlar açıkçası yani valla. Abi seninkini çalabilir miyim? Ben çalamadım. Çalmış da olabilirim, bilmiyorum. Ben ama birazdan hepinizi öldüreceğim abi. O yüzden çok da bir önemi yok bunların derken abi burada bir reis gördüm. Bu reis öldü. Bu reis öldü. Bu reis'e bir Katniss. Bir Katniss gitmedi. Bu reis benden böyle gelip abi buradan şey falan çalıyor. Bu reis yani ne ayak yani. Ben tam olarak anlayamadım arkadaşlar. Yani ben abi o adamı vurduysam o adam ölür yani. Şimdi abi geliyorsun sen. Şöyle hızlısından geliyorsun sen abi. Sen şöyle geliyorsun reis. Sen şöyle, hayır abi, hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Ah. Ben neden arkama baktım öyle bir? Bir an bir tırstım arkadaşlar. Hafifinden şöyle bir. Aa, bu reis aşağı geldi. Bu reis herkesi aşağı atıyor. Reis sen ne ayaksın böyle? Sen düş bakalım şöyle bir aşağıya. Görüşürüz dostum. Ha reis. Eymen. Eymen Yağız abinin şeyindenmiş. Sana da saygılar buradan Eymen. Şöyle rektimi yedin Eymen. Ve ilk partimizi güzel bir şekilde kazandık arkadaşlar. Hemen o zaman ikinci partimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci partle karşınızdayım. Şöyle abi hızlı bir şekilde 2'de 2 yapmak istiyorum açıkçası yani. Hemen hızlı bir şekilde yine kazanmak istiyorum bu oyunda. Abi şu tahta şeyler çok sıkıntı ya. Vallahi arkadaşlar şu tahta şeyler acayip canımı sıkıyor. Abi şu adam şimdiden ortaya gidiyor. O zaman abi ben de hemen hızlı bir şekilde ortaya gideyim ya. Hiçbir şey çıkmadı zaten abi. Hiçbir şey çıkmadı hem de ya. Bu kadar kötü yani. Ben bile şoktayım yani arkadaşlar şu an. Şöyle abi hemen. Abi az daha bridge'de düşüyordum ya. Vallahi. Reis, reis sen şöyle bir düşüyorsun abi. Sen şöyle bir düşüyorsun abi. Teşekkür ederim. Şöyle abi seni alıyorum. Seni de alıyorum abi. Ateş direncimi de şöyle bir basıyorum.
Tamamdır, şöyle Gapple'ımı alıyorum. Ondan sonra bu kadar. Tamam. Zaten şeyim var. Bir de bir zombimi koyarım abi şöyle ortaya. Güzel olur. Ortaya gidelim abi o zaman. Konuşamıyorum da ya. Telle konuşmak bayağı zor arkadaşlar. Söylemiştim size yani geçenki texture pack şeyimde. Videomda da zaten. Abi sen şöyle bir... Ha, reis sen benden uzak dur. Bak şimdi senin setin iyi. Benim setim iyi değil. Ama abi bu şeyler neden açılmamış? Yani ben tam olarak anlayamadım. O zaman abi ben şuradan hemen bir set toplayayım. Ah, birisi geldi abi. Dostum sen şöyle bir yanıyorsun. Yanıyorsun ya da ölüyorsun abi. Hangisi? Bence de ben de kaçmayı tercih ederdim. Oo kankacım kankacım nasılsın kankacım? Oo dostum öldün mü? Bu ne abi, sen şaka mı yapıyorsun dostum ya? O zaman abi ben şöyle bir yapılımı yiyeyim. Hop. Abi millet herkes benden kaçıyor ya valla. İşi gücü olmayan benden kaçıyor abi. Oh gel bakalım reis. Gel bakalım reis. Reis kaçma reis. Reis. Peki. Peki reis. Sen öyle bir şey yaparsın da ben bir şey yapmaz mıyım diyecektim de arkadaşlar yani sen beyinsiz. Abi bu adam vallahi çok beyinsiz ya. Şöyle o zaman abi sana bir atalım abi şu alev topunu derken abi. Reis zaten aşağı düştü. Hayatta 3 kişi kaldı. Bir reis şurada. Diğer reis nerede acaba bilmiyorum. Evet abi bir şu reisi görmüş olduk abi. Şöyle. Abi bu benim zombiymiş lan. Ha? Abi adam gerçekten bunun içinde mi? Bro, are you serious? What the fuck? What the fuck bro? What the fuck? Yani are you serious bro? Öldün sen bro. Yani niye bro? Why yani bro? Arkadaşlar bu arada tam set olduk neredeyse var ya, bu eli alamazsak bana yuh yani. Şöyle abi adamın şu Gapple'ını almak istiyorum. Aldım. Neredesin bakalım? X Just Clear. Evet arkadaşlar, bu adama sizce ne yapmalıyım? Bu adama sizce ne yapmalıyım abi? Abi şöyle hemen envanterimde ben hızlı bir şekilde boşaltayım ya. Şöyle hop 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 hop. Abi dur, çakmak varmış ya. Oo, her şeyi aldık tekrardan. Neyse tamam. Aga be, sen gerçekten yol mu yapacaksın benim canım ya. Şöyle abi ben şu yumurtayı da alayım. Aga be, sen yeni ortaya geliyorsun ama dostum ya. Sen birazcık yani birazcık geç kalmış arkadaşlar arkadaş. Reis çok azıcık geç kalmışsın ya. Çok azıcık ya valla.
O bu arkadaş agresif çıktı ve beni aşağı attı. Oh my god. GG diyor. Biz de GF'mizi yazalım o zaman abi. Ya bu adama da öldük. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hemen 3. partla karşınıza geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3. partla karşınızdayım. Bu arada abi birazcık da Razer Texture Pack'ten konuşalım ya. Siz nasıl buldunuz arkadaşlar? Yani yorumlara yazın da ben de bir okuyayım yani. Tabii videoya da like atmayı unutmayın. Abi herkes şimdiden ortaya gitti yani. O sesler pek hayra alamet sesler değil yani. O ortaya gitme sesleri. Biz de geç kalmak istemiyorum yani. Ya cümleye bak abi. Biz de geç kalmak istemiyorum yani işte arkadaşlar. Bu reis bir şeyler yapıyor ama neyse. Reis'i saldım abi o reisi. Bu reis zaten galiba anladığım kadarıyla aşağı düştü abi. Oh, şuradan bir oklar moklar geliyor abi. Ben şuradan hop. Tamamdır abi. Eşede meşede sıçan köşede taktiğiyle arkadaşlar. Hop. Ah, benim oltam 4'e gelmiş. Benim oltam 4'e gelmiş abi. Ben şunu da bir yesem abi. Şöyle. Eray oyunda. Eray. Eray. O Eray beni yakmaya çalıştı abi. Eray güzel bir şekilde yaktı beni. Ama benim ateş direncim olduğu için Eray bunu bilmediği için. Abi Eray. Kardeşim sen bayağı tryhard bir oyuncusun anlaşılan. Abi Eray ölür müsün artık ya? Eray yani arkadaşlar. Eray bir bug bulmuş galiba. Eray ölümsüzlük bug'u bulmuş arkadaşlar. Ölmüyor yani Eray. Allah şükür öldü yani. Böyle abi hop. Seni giyelim. Seni de bir 3'e alabilir miyiz? Çok teşekkür ederim. Seni giyelim abi. Tamamdır. Bir de elmas kılıcı varmış. Vay kazma ya. Beni nasıl alamadı lan o? Neyse o zaman abi. Şuradaki chest açılmamış galiba. Şuradan bir gapple çıkarsa abi. Ok çıktı. Ok da iyidir abi. Ok da iyidir. Oku aldık değil mi? Almışız. Tamam. Şöyle. Evet. Reis ne haber? O oyunuma feci bir drop girdi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sen öl ama abi. Sen bir öl. Katniss diyerekten arkadaşlar 3. partta kolay bir şekilde kazandık. Hemen 4. partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, 4. ve son partide tekrardan karşınızdayım. Siz arkadaşlar hala like atmadıysanız bu arada harbiden ayıp yani. O zaman abi şöyle hop hop hop. Abi bu arada çok mu fazla abi diyorum ben. Bana mı öyle geliyor? İnşallah çok fazla demiyorumdur. Ben hatta şu an demeyeyim ya. Bundan sonra biraz bana düşün bir değişik geldi haberi abi abi. Şu an birazcık demeyeceğim. O az daha az daha ama defterimiz kapanıyordu. Böyle şuradaki chest'i hemen kıralım.
Bir tane chest plate lazım. Sadece bir tane chest plate lazım abi sadece. Hemen şöyle ortaya gidelim. Dostum. Dostlarım. Ne desem bilemedim. Herkes aşağı düşüyor ya. Niye yani? Bu kadar zor bir şey olmamalı ya bu. Hop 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 hop. Dostum sen ölüyorsun, sen ölüyorsun, sen öldün, sen öldün. Zorlama. Abi çok kötü bir drop girdi az önce. Kusura bakmayın arkadaşlar onun içinde. Şöyle Golden Apple'ın yemeye gerek yokmuş hatta. Şöyle bir chest plate'ini çalarsak abi şu adamın. Hatta enchantlı şey de varmış. Bow'u da tamam. Bow'un da var. Tamam ya. Şu anda gayet güzel arkadaşlar. Şöyle bu partide çıkartırsak çok mutlu olacağım. Şurada bir kardeşimiz var. Bu kardeşimiz bir yanmayı hak etti. Bu kardeşimiz bir yanmayı hak etti ama yani yanmayı hak etmemiştir. Abi bu adam fazla yürek yemiş. Bu adam fazla yürek yemiş. Ve bu adam güzel bir şekilde öldü arkadaşlar. Ah. Bu reis nereden çıktı? Bu reisler nereden çıktı? Bu reisleri ölmek istemiyorum açıkçası. Öldük abi. Hayatta da iki kişi kaldı. Ve bu adam da oyunu kazandı abi. Değişik bir şekilde. O zaman arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Yani en azından texture pack'i sizlere güzel bir şekilde tanıttığımı düşünüyorum. Ve gameplay'imi de sergilediğimi düşünüyorum. Arkadaşlar yavaş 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 Skywars'ı öğreniyorum ya, değil mi? Arkadaşlar o zaman bu videoya sizlerden bir 25 like bekliyorum. Umarım güzel, hoşunuza giden bir video olmuştur arkadaşlar. Diğer Skywars bölümlerinde, Minecraft bölümlerinde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.